Lomlar, günümüz Kuzeybatı Hindistan sınırları içerisindeki Pencap'tan 10 ve 11. yüzyılda batıya göç ettiler. Belli bir süre İran'da kaldılar. Burada kaldıkları süre zarfında Farsça ve Ermenice dillerinden Lomca'ya bazı kelime geçişleri yaşandı. 19. yüzyılın sonlarında Anadolu'da, Sivas'ta bir müddet yaşadılar. Bir kısım Lom ise Timur ordularından kaçarak Fırat Nehri'nden Erzurum Oltu ve Kars ve Trabzon'a gittiler. Melina Anonyum'un araştırmalarına göre Lomlar, Türkiye'de Artvin, Arhavi, Hopa, Ardanuş, Borçka, Erzurum, Oltu ve Olur, Trabzon, Samsun, Çankırı, Tokat, Kars, Ardahan, Sivas, Bayburt, Erzincan, Kastamonu, Gümüşhane, Nevşehir, Kırşehir, Bursa, İstanbul'da yerleştiler. Bir kısmı da Kırıkkale'ye sonradan yerleştirildiler. Daha önceki tarihlerde de Hindistan'ın Pencap-Sint nehir havzası boyunca Pakistan ve Afganistan içinde bulunduğu bölgelerden milattan sonra 420 yıllarında İran ve Anadolu üzerinden dünyaya yayılmış Hint Avrupa halkı olduğu değerlendirilmiştir. Peki Lomlar hangi dili konuşmakta? Dil yapıları Lomların Hint Avrupa dil grubuna üye olduğunu, Farsça ve Ermenice kelimelerin yanı sıra Türkçe ve Süryanice kelimeleri de barındırdığı görülmekte. Bunun nedeni yaşadıkları bölge halklarının hem dil hem de dini yapısını özümsemelerinden kaynaklıdır. Kaynaklara göre Dom, Lom, Mıtrap, Karaçi, Elekçi, Aşık, Poşa olarak sıfatlandırılan bu halk ülkemizin 66 şehrinde varlık göstermektedir. Dini hayatlarına gelecek olursak bu halk yerleştikleri bölgenin dini yapısına göre oranın din anlayışını benimsemiştir. Çankırı, Kırıkkale ve Kastamonu'da yaşayan Lomlar üzerinde yapılan dil araştırmalarında elde edilen bazı kelimelerin Türkçe karşılıkları şu şekildedir. Örneğin innav kelimesi aşiretten olmayan anlamındadır. Joki kelimesi kadın kız olarak kullanılır. İngilizce'deki these kelimesi Lomca'da gise olarak tabir edilir.
Sonuç olarak ülkemizde yaşayan ve çeşitli sıfatlarla isimlendirilen Lomlar, yaşadıkları yörenin ihtiyaçlarına ve sosyoekonomik yapısına göre çeşitli zanaatler ve meslekler edindiler. Böylelikle sosyolojik yapı içerisinde kendilerine yer buldular. Yaklaşık 3 milyon civarında bir nüfusa sahip oldukları değerlendirilen Lomlar, ülkemizin demokratik, özgürlükçü ve eşitlikçi yapısı içerisinde hiçbir ayrımcılığa maruz kalmadan hayatlarını idame ettirmektedirler. Ermenistan, Gürcistan, Türkiye ve az da olsa Azerbaycan'da belli bölgelere dağılmış olan Hint-Aryan dillerinde ve içinde yoğun Ermenice kelimelerinde bulunduğu Lomca konuşan, 11. yüzyılda Hindistan'dan ayrılmış ve batıya doğru göç etmiş, günümüzde çeşitli isimlerle sıfatlandırılmış bir halktır Lomlar. Yaşama sevinci ile dolup taşan bu halk, ülkemize ve yaşadıkları ülkenin sosyolojisine renk katmayı, hayatı eğlenceli bir hale getirmeyi başardılar.